Sevdiklerimizi ölümle aldatıp bizleri birer birer göçtüler bu fani dünyadan. Bazı insanlar vardır. Sanki hep yanımızda olacaklarmış gibi düşünürüz. Gülüşleri gözümüzün önünde, sesleri kulağımızda, dokunuşları yüreğimizdedir adeta. Ama sonra bir gün ansızın, ölümle aldatıp bizleri, bazen şöyle doya doya bile veda edemeden geçip giderler bu dünyadan. Ve biz o gidişin arkasından çaresizce ve sessizce kala kalırız öylece. Hayat garip bir yanılsama sunuyor bize. Sanki zaman sonsuzmuş gibi umarsızca yaşıyoruz hepimiz. Aldırmadan. Erteliyoruz. Yarım bırakıyoruz hayatı sürekli. Hep içimizde bir yerlerde sonra söylerim sözleri, yarın uğrarım dediğimiz ziyaretler, yarın anlatırım dediğimiz anılar. Bir gün ansızın bu dileklerimizin hepsi bir anda, saniyeler içinde bir nefes içerisinde boşlukta asılı kalıyor öylece. Oysa ölüm denilen şey sadece bir son değildir. Aynı zamanda bir hatırlatmadır bize. Yaşamın ne kadar kırılgan, ne kadar geçici olduğunu fısıldar kulağımıza. Sevdiklerimizin ardından dökülen her gözyaşı aslında ertelediğimiz keşkelerimizdir. Ama belki de ölüm kalanlara verilmiş bir öğüttür, belli mi olur? Varken sev diyordur bize. Varken paylaş, varken kıymet bil diyordur bize. Çünkü insan en çok neyi ertelediyse onun pişmanlığını taşır omuzlarında ve yüreğinde. Bugün bir telefon açmak, bir el tutmak, bir tebessümle yan yana oturmak belki de hayatın bize sunduğu en kıymetli mucizelerden bir tanesidir. Dostlarım, sessizce gidenlerin ardından durup düşünelim şimdi. Biz geride kalanlar gerçekten yaşıyor muyuz şu hayatı? Yoksa erteliyor muyuz sürekli? Her giden acısıyla tatlısıyla bizde bir şeyler bırakır. Belki de asıl mesele onların yokluğunda hayatın ne kadar kıymetli olduğunu fark edebilmektir. Şimdi bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Görüşürüz.